Enzübillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, bu geceki davetimizde Sıdıka İbni Abdullah kardeşimizin muradı için burada varız. Allah'ım, Elisa binti Rahil'i aklını, fikrini, kalbini aşkı muhabbet ile Sıdıka İbni Abdullah'a rahmeyle. Gönlünün gözü ondan başkasını görmesin, sözünden dışarı çıkmasın. Aklı, fikri, kalbi, nefsi bir ömür aşk muhabbet ile Abdullah kardeşimize bağlı kalsın. Ta ki bu muhabbet halkası evlilikle sonuçlansın, kalpleri birbirine muti kılınsın, hayırlı bir yuvaları, huzurlu, muhabbetli, senin vesilen ile, hikmetin ile, rahmetin ile nurlar içinde olacak bir evlatları olsun. Yaptığımız, yapacağımız okumaların yüzü suyu hürmetine sen ki bütün duaları kabul eden, günahları affeyleyensin. Bu girmiş olduğumuz yolda bizleri muvaffak eyle Allah'ım. Amin.